Kendi düşüncelerini karşıya benimsetmeye çalışmasıdır aslında manipülasyon. Diyelim ki işte siz bir şey yapmaya karar alıyorsunuz ya da ben sizden herhangi bir şey diyorum ki işte benim yerime eşime diyorum ki işte bulaşıkları yıkar mısın diyorum. O da diyor ki yok yıkayamam diyor ama ben olsam yıkardım. Ben de zamanında sana şunları şunları yapmıştım diyorum. Onu orada psikolojik bir şiddet uyguluyorum aslında, aynı zamanda bir baskılıyorum.
Baskı.
Alttan alta onu manipüle ediyorum bu anlamda. Ya da işte başka herhangi bir konuda ona kendisini suçlu hissettirecek şekilde davranıyorum. Buralarda sürekli manipüle etmeye çalışıyorum. Onu baskılamaya, kendi doğru ya da yanlış düşüncelerimi karşı tarafa kabullendirmeye çalışıyorum. Bu anlamda da ilişkileri hem çocuklar için bunu yapıyoruz hem de eşler arasında bunu yapıyoruz. Daha çok bunu erkeklerde gözlemliyoruz ama zaman zaman kadınlarda da ziyadesiyle görebiliyoruz. Ama gelen danışanlara baktığımızda çoğunluk erkekler.
Ben cinsiyetçilik yapmayacağım <laughs> burada.
<laughs> Ben gelen portföye baktığımda bunu gözlemleyebiliyorum. Tabii ki de çok mağdur durumda olan erkekler de karşı karşıya kaldığımız durumlar arasında. Ama hani yüzdeliğe vurduğumuzda daha çok erkekler eşlerini manipüle ediyor. Çünkü şöyle toplumda ataerkil bir yapıdan geldiğimiz için erkek sözünü geçirebilmek altında da bunu yapabiliyor bazen. Ben erkeğim, evde erkeğin sözü geçer mantığıyla kadını daha çok manipüle ediyor. Bu eşler arasında olduğu için de daha çok yakın ilişkilerde fark etmek, manipülasyona uğradığını fark etmek de çok zor oluyor. Ne diyor? Ben senin iyiliğin için yapıyorum. Ben seni sevdiğim için böyle yapıyorum zaten diyor. Kişi de ne yapıyor? Diyor ki o beni sevdiği için böyle yapıyor. O beni sevdiği için benden bunları bunları istemiş. O beni bu kadar seviyorken ben de bunun için kendimden bu kadar fedakarlık yapabileyim moduyla ilerliyor, ilerliyor ama yıllar geçince de artık büyük bir volkan patlamaya başlıyor.
Evet. Yani burada biraz önce söylemeye çalıştığım şey gerçekten tabii ki feminizmin akımıyla olsun, gerçekten işte sosyal medyanın akımıyla olsun, benim de haklarım var inancıyla veya haklarımı kaybetmemek veya haklarımı kazanabilmek adına benim de bir şeyler yapmam lazım. Sözüm bu evde belli bir şekilde geçmesi gerekir deyip otoriter olabilmek adına, baskın karakter olabilmek adına da tabii ki o sizin işte ataerkil yapıdan gelen beyleri geçmişteki yansımalarını telafi etmek veya onu değiştirebilmek adına.
Birazdan buraya da gelecektim. Evet, şöyle oluyor. Erkek daha çok manipüle ediyor dedik ama şöyle bir yapıyla karşılaşabiliyor erkek. Kendi benliğinin çok farkında ya da fazlaca özgüveni yüksek bir yapıyla karşılaşabiliyor. Kendi doğrularının benim dediğim doğru olan tarafta olan eşlerle, kadınlarla karşılaştıklarında ne oluyor? Burada bir çatışma. Şiddetli bir şekilde geçimsizlik problemleri baş göstermeye başlıyor. Neden? İki taraf iletişim kuramıyor. Birbirini anlamıyorlar. Birbirlerine saygı duymuyorlar. Herkes o taraf diyor ki benim dediğim doğru, bu taraf diyor ki hayır benim dediğim doğru. İki taraf birbirini manipüle etmeye çalışıyor bu defa. Ya da bir taraf altta kalarak diyor ki ben daha fazla bu kadar hükümranlığa razı olamam deyip tamamen bir ayrılışa geçiyorlar. İşte buralarda tam böyle o kopuş noktasında bizlere yöneliyorlar zaten. Ne yapabiliriz? Artık kopmak üzereyiz.
Ancak bu noktaya geldiklerinde tarafları tek tek değerlendirip sonrasında ak koyun kara koyun misali açığa çıkartabiliyoruz.
Peki burada manipülasyonda farklı manipülasyon türleri, çeşitleri gibi bir şey var mı? Bir ayrım var mı burada?
Yani şöyle, farklı manipülasyon çeşitleri şöyle var hocam. İşte dediğim gibi kendi içerisinde ben seni seviyorum tarzında, sana iyi geliyorum tarzında ya da yalanla bir şekilde manipüle etmeye çalışabiliyorlar. Bunun gibi çeşitlendirilebilir belki. Ya da hani şu çeşit manipülasyon var, A çeşidi, B çeşidi tarzında değil de manipülasyona sebebiyet veren alt etmenler diyebiliriz buraya.
Peki. Şimdi hocam biraz önce esasen biraz betimleme yaptık ama şimdi buna kim daha çok müracaat? Yani hangi kişilik yapılanmalar? Mesela
Manipüle edenler mi?
kimler manipülasyona daha çok başvururlar? Mesela narsist yapılanmalar mı vesaireler mi, yoksa farklı böyle bir yapılanma?
Antisosyal kişilik bozukluğuna sahip olan insanlar, aynı zamanda biraz önce de bahsettiğimiz gibi gerçekten narsist yapılanmaya sahip olan kişiler, daha çok altta böyle yetersizlik duygularıyla, özgüven eksikliği duygularıyla kendilerini eksik hisseden insanların başvurduğu bir durumdur manipülasyon. Bu anlamda şöyle hissederler, ben zaten eksiğim, yetersizim, var olma çabaları vardır her zaman bu tarz insanların. Aynı zamanda narsistik yapılanmanın altında da bu vardır. Değersiz hisseden insan baskın olmaya çalışır, hükümranlık sürmeye çalıştığı için bu anlamda karşı tarafa her zaman ben yapamıyorum, bari sen benim dediğimi yap diye karşı tarafa baskı uygulamaya çalışırlar. Bu anlamda da narsist kişilik bozuklukları aynı zamanda antisosyal kişilik bozukluğu olan insanlarda daha sık olduğu araştırmalarla da ispatlanmıştır.
Peki bu arada WhatsApp hattımızdan bize sorularınızı iletebilirsiniz. İlk sorumuz geldi. Birazdan yeri geldiği zaman onu da ileteceğim inşallah. Şimdi hocam bir de tabii ki bu kişiler, manipülasyon yapanlar hep uzağımızda olan kişiler olmayabiliyor.
Evet.
Bizim yanımızda, yanı başımızda olan kimseler olabiliyor. Kimler bu anlamda manipülasyon yapan kişiler olabiliyor?
Tabii ki de. Şöyle, hayatta herkes manipülasyona uğruyor olabilir. Evde, aile içerisinde çocuk, anne, baba üçlüsü arasında bir manipülasyon yaşanabiliyor. Okulda çocuk öğretmeni ya da arkadaşları tarafından manipülasyona uğrayabiliyor. Aynı zamanda doktor hasta ilişkilerinde bunlar yaşanabiliyor. Toplumsal, sosyal çevrede bulunduğumuz her alanda manipülasyona uğrama ihtimalimiz ya da manipüle eden tarafta olma ihtimalimiz çok yüksek. Sadece yakın çevremiz değil, uzak çevremizden de bunu görüyoruz. Sadece yakın çevremizde olanları fark etmemiz bir tık daha zor oluyor bizim için.
Onu ne olarak gördüğümüz için bir tık daha zor oluyor.
Evet. Evet.
O normal bir ilişki olarak adlandırdığımız için mi o aşamada biz bunu zorlanıyoruz?
Tabii ki de, tabii ki de onu normal görüyoruz. Zaten yapması, boynunun borcu olan, yapması gereken şeyleri yapıyormuş gibi hissediyor. Çünkü karşı taraf zaten manipüleyi bu şekilde yapıyor. Ona hiç hissettirmeden, bazen manipüle eden kişi kendisi de farkında olamayabiliyor manipüle ettiğinin. Bazı insanlar da o kadar profesyonel manipüle ederler ki işte burayı güzel yollarla kıvırırlar, ederler vesaire. Bu şekilde karşı tarafı bilinçli olarak manipüle ederler ama birçoğu farkında olmaz da. Buranın ayırdığına kişi kendisi varabiliyor olmalı.